Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in sahil köylerinden bir tanesindeyiz. dokuz yüz otuz metrekare satılık bir arazimiz mevcut. Arazimiz hemen arkamda görmüş olduğumuz kısım. Arazimiz hemen yolla arasında küçük bir kot farkı var. Onun dışında tapu alanı dümdüz. Hemen altımızda bir deremiz mevcut. Bu ağaçların yoğun olduğu bölgede. Resmi kadastro yolumuz mevcut. Arazimizin içerisinde çeşitli meyve ağaçları mevcut. Köye yürüme mesafesindeyiz. Yani yaklaşık köyle aramızda bir üç yüz metrelik mesafe var. üç yüz dört yüz metre sonra köyün içerisindeyiz. Araçla buraya kadar gelinebiliyor. Hiçbir problem yok. Ee, şu an bir traktör geldiği için yolu kapatamadık. Ee, o yüzden aracı çekmek zorunda kaldık. Ama yine drone görüntüsünden göreceğiz. Araçla buraya kadar geldik. Hiçbir problem yok yolunda. Yaz, kış içine kadar ulaşımımız var. Yine ben arazimizin içerisini, tüm sınırlarını daha net bir şekilde göstermek istiyorum arka kameradan. Evet, arazimizin resmi yolu bu şekilde. Hemen görüyorsunuz. Bu ileriden sınırımız başlıyor. Aşağı doğru iniyor yine bu ağaçlık alana kadar. Bu ağaçlık alanın altı dere. Yine o taraftan da yolu var.
Görüyorsunuz içinde belli meyve ağaçlarımız var. Hemen burada bir narımız var. Bu tapu sınırımızın içerisinde hemen narın arkasında bir incir ağacımız var. İçinde küçük zeytin ağaçlarımız var. Hemen burada bir üzümümüz var. Bölgede zaten çok fazla üzüm bağı var. Görüyorsunuz yapraklarımız. Ve bunlar artık kendi kendine çıkan. Hemen orada narımız. Şöyle daha yakından da göstereyim. Bu bakımsız hali, bir de bakım yapılsa tabii ki çok daha iyi olacak. Böyle incirimiz. Bu yolun diğer tarafında bu incir ağacımız. Çok verimli bir bölgedeyiz. Toprağımız kırmızı toprak. Ya arazimiz uzun zamandır kullanılmadığı için içi bakımsız olmuş. Görüyorsunuz. Yine arazimizin içerisinde dört beş tane zeytin ağacımız mevcut. Sınırlar zaten bu şekilde ağaçlarla çevrili. Arazimizin bulunduğu köyde denize cephemiz var. Denize girilebiliyor. Yani dediğim gibi köyle aramızda dört yüz metrelik mesafe var. Bu da yanılmıyorsam dut ağacı ama mevsimi geçtiği için şu an üstünde dutlar yok. Yan parselleri genellikle zeytinlik. Burası tapuda tarla olarak geçmekte. Resmi yolumuz bu şekilde. Görüyorsunuz aracımızla geldik içerisine kadar. Kışın da bu yol çamurlaşmayan bir yol. Zemini sert bir zemin. Burada görüyorsunuz sulama şeyle, borusuyla su çekilmiş alttaki dereden. Arazimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, dokuz yüz metrekarelik arazimizin hemen yüz metre ilerisinde bir çeşmemiz mevcut. Görüyorsunuz çeşmemiz akar durumda. Hemen burası arazimize giden yolumuz. Arazinin ilerisinde kalıyor bu çeşmemiz. Bu çeşmemiz yaz kış akmakta. Aynı bölgede üç adet tarlamız mevcut. İki tanesi bu üstte kaldı. dokuz yüz metrekare olan tarlamız. Bu tarafta o köye tabii ki daha yakın. Hepsinin konumları çok güzel. Üçünde resmi kadastro yolu var. Arazilerimiz şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun.